Gençler, bu dersimizde Türk Edebiyatı tarihine kısaca bakacağız. Özellikleri neler? Ana hatlarına bakacağız. Çok da ayrıntılı bir ders işlemeyeceğiz. Ekran üzerinden takip edelim lütfen. Şimdi Türk Edebiyatı tarihi 4 kısımda: İslamiyet'ten önceki Türk Edebiyatı, ara dönem edebiyatı, İslamiyet etkisi altındaki Türk Edebiyatı ve Batı etkisindeki Türk Edebiyatı. Şimdi İslamiyet'ten önceki Türk Edebiyatı kendi arasında sözlü edebiyat ve yazılı edebiyat olmak üzere ikiye ayrılır. Sözlü edebiyat ürünleri neler? Sav, sagu, koşuk ve destan. Orada ara dönem edebiyatı var. Oradaki eserler neler? Kutadgu Bilig, Divan-ı Lügat-ı Türk, Atabetül Hakaik, Divan-ı Hikmet ve Kitabı Dede Korkut. Şimdi İslamiyet etkisi altındaki Türk Edebiyatı iki ana başlık altında incelenir. Halk Edebiyatı ve Divan Edebiyatı. Halk Edebiyatı da kendi arasında üçe ayrılır. Anonim Halk Edebiyatı, Aşık Edebiyatı, Tekke Tasavvuf Edebiyatı. Bir de Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı var. Tanzimat Edebiyatı, Servet-i Fünun Edebiyatı, Fecriat Edebiyatı, Milli Edebiyat ve Cumhuriyet dönemi edebiyatıdır bunlarda. Şimdi kısaca özelliklerine bakalım. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı. Türklerin bilinmeyen bir geçmişten İslam dinini kabul ettikleri döneme kadar sürdürdükleri edebi dönemdir bu dönem. İslamiyet öncesinde gelişen edebiyat sözlü ve yazılı olmak üzere iki döneme ayrılır. Sözlü Türk Edebiyatı, yani sözlü edebiyat da diyebiliriz. Sözlü Türk Edebiyatı, Türklerin henüz yazıyı kullanmadıkları, daha doğrusu elimizde herhangi bir yazılı eserin bulunmadığı dönemdeki edebiyattır. Bu dönemde edebi ürünler, yani koşuk, sav, sagu ve destan sözlü olarak üretilmiş ve kulaktan kulağa yayılarak varlığını sürdürmüştür. Sözlü edebiyat döneminin genel özelliklerine bakalım maddeler halinde. Bu dönemde edebi tür olarak şiir ön plandadır. Şiirlerde dörtlük nazım birimi kullanılmıştır. Şiirler milli hece ölçüsüyle söylenmiştir. Şiirler kopuz adı verilen çalgı eşliğinde söylenmiştir. Şiirlerde yabancı etkilerden uzak, arı bir Türkçe söz konusudur. Yani sade bir Türkçe. Bu dönem şiirlerinin temel konusu aşk, tabiat ve ölümdür. Bu dönemdeki edebi ürünler anonimdir. Yani yazarı belli değildir. Sözlü edebiyat ürünleri arkadaşlar Ozan, Kam, Baksı, Şaman adı verilen şairler tarafından söylenmiştir. Genel özelliklerine bir göz atalım mı şimdi sözlü edebiyat döneminin? Şiirler ön plandadır. Şiirler dörtlük nazım birimi kullanılmıştır. Hece ölçüsüyle yazılmıştır. Kopuz adı verilen çalgı eşliğinde söylenmiştir. Sade bir dil kullanılmıştır. Genellikle aşk, tabiat ve ölüm konularına yer verilmiştir. Şiirlerin Yazarı belli değildir. Ozan, Kam, Baksı ve Şaman adı verilen şairler tarafından söylenmiştir. Şimdi bakalım yazılı edebiyat döneminin özelliklerine. Türk Edebiyatı'nın yazıyla takip edilebilen dönemi 8. yüzyılda 2. Göktürk Devleti döneminde diktirilen Göktürk kitabeleri, yani bir diğer adı Orhun abideleri ile başlamaktadır. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın ilk yazılı örneklerinin verildiği bu dönem kendi içerisinde Göktürk dönemi ve Uygur dönemi olmak üzere ikiye ayrılır. Bakalım Göktürk dönemi yazılı edebiyatına. Yazıtlar günümüzde Moğolistan sınırları içerisinde bulunmaktadır. Bu arada Göktürk dönemi yazıtları Orhun yazıtları arkadaşlar. 731-736 yıllarında arasında taşlara yazılan eser bunlar. Yazıtlar günümüzde Moğolistan sınırları içerisinde bulunmaktadır. Bilge Kağan, Kültigin ve Tonyukuk tarafından diktirilen yazıtlarda Çinlilerle yapılan savaşlar, Çin entrikaları ve gelecek nesillere öğütler yer almaktadır. Ayrıca bu yazıtlar Türk adının geçtiği ilk yazılı belgelerdir. Yazıtlar Göktürk alfabesiyle yazılmıştır. Geçelim şimdi Uygur dönemi yazılı edebiyata. Göktürk Devleti yıkıldıktan sonra kurulan Uygur Devleti döneminde de yazılı edebiyat devam etmiştir. Bu dönem yazılı ürünlerinde daha çok Maniheizm ve Budizm ele alınmış, bu inançların öğretilerinden bahsedilmiştir. Yani daha çok arkadaşlar Uygur dönemi yazılı edebiyatları dini nitelik taşır, dini konulara yer verilmiştir. Göktürk eserlerinden farklı olarak yazıt şeklinde değil, kitap şeklinde tertip edilmiştir. Bu da önemli. Kitap şeklinde basılmıştır Uygur döneminde, Göktürk döneminde taşlar üzerine yazılmıştı. İslamiyet etkisinde oluşan Türk Edebiyatı'nın özelliklerine bakalım. Türkler İslamiyet'le tanıştıktan sonra 10. yüzyılda kitleler halinde İslamiyet'i benimsemişlerdir. Ve bu durum her alanda olduğu gibi edebi hayatta da bir takım değişiklikleri beraberinde getirmiştir. Zaten arkadaşlar bir insan, bir topluluk dinini değiştirdiğinde ister istemez bunlar edebiyat metnine, edebi ürünlere yansır. Karahanlı Devleti döneminde İslamiyet devletin resmi dini olarak kabul edilmiştir. İlk Türk İslam ürünleri de bu dönemde, yani 10. ve 11. yüzyılda verilmeye başlanmıştır. İlk İslami eserler. Bu dönemle birlikte edebi ürünlerde Arapça ve Farsçanın etkili olduğu bir dil kullanılmıştır. Neden? Çünkü İslamiyet'i kabul ettik, Arapça ile Farsça ile tanıştık. Bunlar ağırlıklı olarak kullanılmıştır edebiyatımızda.
İlk İslami ürünler yani geçiş dönemi, ara dönem dediğimiz eserlere bakalım şimdi. Kısaca özelliklerine bakalım. Kutadgu Bilig, Divan-ı Lügat-ı Türk, Atabetül Hakaik ve Divan-ı Hikmet. Kutadgu Bilig, Yusuf Has Hacip tarafından yazılmıştır. Bu eserde devlet yönetiminin nasıl olması gerektiği ele alınmıştır. Didaktik yani öğretici bir eser olan Kutadgu Bilig aynı zamanda Türk edebiyatındaki ilk mesnevi örneğidir. Zaten ilkler kısmını arttırabiliriz. Bunlara ayrıntılarıyla kaynaklardan ulaşabilirsiniz. Ne dedik? Kutadgu Bilig Yusuf Has Hacip tarafından yazılmıştır. Öğreticidir, ilk mesnevidir ve devletin nasıl yönetilmesi gerektiği anlatılır. Divan-ı Lügat-ı Türk, Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılmıştır. Araplara, Divan-ı Lügat-ı Türk, Araplara Türkçe öğretmek ve Türkçenin Arapçadan üstün bir dil olduğunu göstermek amacıyla Arapça olarak yazılmıştır. Neden? Araplara hitaben yazılıyor çünkü Arapların anlayabilmesi için Arapça yazılmıştır. Sözlük şeklinde kaleme alınan bu eser Türkçenin bilinen en eski sözlüğüdür ya da Türkçenin bilinen ilk sözlüğüdür de diyebiliriz. Divan-ı Lügat-ı Türk. Atabetül Hakaik Edip Ahmet Yükneki tarafından yazılmıştır. Eserde bilginin ve bilgili olmanın faydaları, cehaletin zararları, cömertlik, cimrilik gibi konularda dini ve ahlaki öğütler yer almaktadır. Divan-ı Hikmet ise Ahmet Yesevi'nin yazdığı bir eserdir. Hikmet adı verilen tasavvufi şiirlerden oluşmuştur bu eser. Bu şiirler dörtlük esasına göre ve hece ölçüsüyle yazılmıştır. Bu şekilde arkadaşlar ara dönem eserlerine yani ilk İslami ürünlere bakmış olduk kısaca. Bunlar yeterli değil bu arada. Bunlar ön bilgi olsun diye veriyorum sizlere. Divan edebiyatı bir diğer adıyla yüksek zümre edebiyatı ya da klasik edebiyat dediğimiz döneme bakalım şimdi. Özellikleri divan edebiyatının ilk örnekleri 13. yüzyılda verilen divan edebiyatının Hoca Dehhani ile başladığı kabul edilir. Bu edebiyat klasik Türk edebiyatı ya da yüksek zümre edebiyatı olarak da adlandırılmıştır. Divan edebiyatının genel özellikleriyle ilgili özelliklere bakacağız şimdi. Ne demiştik? 13. yüzyılda başlıyor. Hoca Dehhani ile başlıyor aynı zamanda. Özellikleri neler? Süslü ve sanatlı bir dil kullanılmıştır. Arapça ve Farsça tamlamalar ağırlıktadır. Soyut kavramlar, imgeler ve hayaller şiirin vazgeçilmezleri arasındadır. Yani soyut kavramlara, imgelere, hayallere yoğun olarak yer veriyorlar. Halktan kopuk, sosyal olaylardan uzak, bireysel bir edebiyattır. Yani her insan anlayamaz bu edebiyatı, yazılan metinleri. Sanat için sanat anlayışı ön plandadır.
Nazım gelişmiştir. Nesir, nazım dediğimiz şiir arkadaşlar. Nesir yani düz yazı nazma göre geri planda kalmıştır. Gazel, kaside ve mesnevi en çok kullanılan şiir şeklidir. Yani en çok kullanılan nazımdır. Gazel, kaside ve mesnevi divan edebiyatında. En fazla ele alınan konular aşk, meyhane, şarap, sevgilinin güzelliği, ayrılık acısı, tabiat güzellikleri gibi bireysel konulardır. Aruz vezni kullanılmıştır. Şiirlerde kullanılan nazım birimi beyittir. Beyit halinde yazılır şiirler. İkili şekil demek istiyoruz. Şiirlerin başlığı yoktur. Şiir, bu da önemli. Şiirler yazıldığı nazım biçiminin adıyla anılmıştır. Mesela gazelse gazel denir. Kaside ise kaside denir. Mesnevi ise mesnevi denir. Başlığı yok. Şiirlerde genellikle tam ve zengin uyak kullanılmıştır. Şimdi divan edebiyatının genel özelliklerine tekrar bakalım. Dili ağırdır demiştik. Arapça ve Farsça tamlamalar yoğunluktadır. İmgelere, hayallere yer verilir. Sanat sanat için anlayışıyla yazıldığı için toplumu ilgilendiren konulara yer verilmez. Genellikle bireysel konular yer verilir. Aruz vezniyle yazılmıştı. Nazım birimi beyitti. Şiirlerin başlığı yoktu. Bu şekilde arkadaşlar. Halk edebiyatına bakalım şimdi. İslamiyet'ten önceki Türk edebiyatının devamı niteliğindedir halk edebiyatı. Bu dönemde halk şairlerine aşık adı verilmiştir. Aşıklar saz eşliğinde ve doğaçlama yani kafadan uydurma diyebiliriz. Doğaçlama bir şekilde şiir söylemişlerdir. Yani doğaçlama derken arkadaşlar şiir söylerken ön hazırlık yapmıyorlar. Bu edebiyatın genel özelliklerine bakalım şimdi. Bu dönem şiirleri dörtlük nazım birimiyle ve hece ölçüsüyle söylenmiştir. Divan edebiyatında ne vardı? Divan edebiyatında beyit nazım birimi vardı ve aruz ölçüsü vardı. Ama halk edebiyatında hece ölçüsünü ve dörtlük nazım birimini görüyoruz. Halkın konuştuğu dille eserler verilmiştir. Daha çok sözlü geleneğe dayalıdır. Şiirler genellikle yarım uyaklıdır. Şiirlerde aşk, ölüm, hasret, ayrılık, doğa sevgisi, yiğitlik gibi konular işlenmiştir. Anlatımda kapalılıktan uzak durulmuş, anlaşılırlık ön plana çıkarılmıştır. Yani baktığımızda arkadaşlar halk edebiyatının genel özellikleri divan edebiyatının genel özelliklerinin tam tersidir. Sadece bazı konular birbirine benzemektedir.
Şimdi Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'na bakalım. 19. yüzyılın başlarında 2. Mahmut'un başlattığı Batılılaşma hareketiyle Osmanlı yüzünü Avrupa'ya çevirmiştir. 2. Mahmut'un ölümünden sonra oğlu Sultan Abdülmecit 1839 yılında Tanzimat Fermanı'nı ilan ederek sosyal yaşamda, siyasi düzende, hukukta, orduda, ekonomide ve eğitimde kapsamlı bir yenilik ve modernizm getirmeyi amaçlamıştır. Bu dönemde edebiyatımızda da divan edebiyatının etkisi yavaş yavaş kaybolmaya başlamış ve Batı etkisinde özellikle de ilk dönemler Fransa merkezli yeni bir edebiyat ortaya çıkmıştır. Batı etkisinde gelişen Türk edebiyatı kendi içinde alt dönemlere ayrılmaktadır. Bu alt dönemlerin özellikleriyle ilgili kısaca şunlara bakalım. Neler bunlar arkadaşlar? Batı etkisinde gelişen Türk edebiyatı neler? Tanzimat edebiyatı, Servet-i Fünun edebiyatı, Fecr-i Ati edebiyatı, Milli Edebiyat ve Cumhuriyet edebiyatı. Kısaca bakacağız. Tanzimat edebiyatı dönemi roman, hikaye ve tiyatro gibi edebi türlerin edebiyatımıza girdiği ve bu türlerin ilk yerli örneklerinin verildiği dönemdir. Yani arkadaşlar Tanzimat Edebiyatı döneminde Türk edebiyatına farklı edebi türler, roman, hikaye, makale, deneme gibi türler giriyor edebiyatımıza ve bu türlerin ilk örnekleri verilmeye başlanıyor. Servet-i Fünun Edebiyatı, bir diğer adı Edebiyatı Cedide olarak da bilinir arkadaşlar. Yenileşmenin devam ettiği dönemdir. Genellikle Servet-i Fünun döneminde yazarlar, şairler bireysel temalara yönelmiştir ve dilleri olabildiğince ağırdır. Yani topluma hitap etmemişlerdir. Sanat sanat içindir anlayışını benimsemişlerdir. Fecr-i Ati Edebiyatı topluluğu ise, bunlar bir topluluk arkadaşlar. Değişiklik ve yeniliğin sürdürülmek istendiği bir dönem olmasına rağmen sönük geçmiştir. Fecr-i Ati topluluğu Türk Edebiyatı'nda bir bildiri yayımlayarak sanat ve edebiyatla ilgili görüşlerini bu bildiride açıklayan ilk edebi topluluktur. Aslında Fecr-i Ati Edebiyatı topluluğunda yer alan sanatçılar Servet-i Fünun Edebiyatı'na karşı çıkmışlardır. Yenilik yapmak, değişiklik yapmak istemişlerdir. Ancak Servet-i Fünun Edebiyatı'nın devamı olmaktan çıkamamışlardır. Tek fark arkadaşlar, bunlar bildiri yayımlamışlardır. Bu bildiride görüşlerini ortaya koymuşlardır. Milli Edebiyat dönemi, edebiyatta yenileşmenin görüldüğü ve öze dönme fikrinin savunulduğu dönemdir. Türkçülük düşüncesi hakimdir. Zaten milli edebiyat dediğinde adından anlayabiliriz. Bu edebiyatta arkadaşlar artık topluma dönülmüştür, halka inilmiştir, Anadolu'ya inilmiştir. Romanların, hikayelerin konusu genellikle artık Anadolu'daki yaşayan halkın görüşleri, daha doğrusu halkın yaşamı olabildiğince aktarılmaya çalışılmıştır. Halka inilmiştir, dil sadeleştirilmiştir artık. Yabancı kelimelere yer verilmemiştir.
Ve aynı zamanda ideolojik fikirler de yansıtılmıştır bu dönemdeki eserlerde. Gelelim Cumhuriyet dönemi edebiyatına. Birçok farklı edebiyat ekolünün bir arada olduğu 1923'te başlayıp günümüze kadar devam eden dönemdir. Zaten Cumhuriyet edebiyatında arkadaşlar farklı anlayışlarda, farklı kategorilerde edebiyat kolları, edebiyat grupları oluşturuluyor. Bunlar farklı görüşlere sahip edebiyat grupları, sanatçılar, yazarlar, şairler eserlerini kendilerince özgün bir şekilde sürdürmeye çalışıyorlar ve edebiyatımız Cumhuriyet dönemi edebiyatı döneminde kendisini geliştiriyor ve had safhaya ulaşıyor. Başarılı örnekler veriliyor. Bu şekilde arkadaşlar konumuzu bitirdik. Aslında ben burada sadece edebiyat tarihi dönemleri hakkında kısaca bilgi verdim. En azından aşinalığınız olsun diye. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.